Son sayıda Ogeday'ın henüz küp devrilmeden çizginin önüne basarak kural ihlali yaptığı iddiası sosyal medyada çok konuşuldu. Kamerada zaten normal açıdan çekerken bir anda Ogeday'ın ayaklarını kırparak küpün ve kum torbasının çarptığı yeri gösterdi. Aynı hatayı Atakan yaptığında daha top toteme devrilmeden ayağını öne bastığı için bu sayı iptal edilmiş ve hükmen Ogeday kazanmıştı. Bakın görüyorsunuz, Ogeday da daha küpü düşürmeden öne adım atıyor. Aynı oyunda Furkan da aynı hatayı yaptığında kimsenin sesi çıkmamıştı. Sizce dünkü oyunda gerçekten bir kural hatası var mı? Kamera neden bize sadece bu açıdan gösterdi? Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz ve sizce kırmızı takım niye itiraz yapmadı ya da itiraz etmeyin mi dediler ya da itiraz ettiler, biz mi bunu göremedik? Hemen konuyla ilgili yorumlarınızı ve sizce bu sayı güme mi gitti?